Bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar samimi oldunuz Nalan'la?
Kıskandın mı yoksa?
Varsa yoksa oğlum Halit. Ne zaman şikayet etsem alakası bile yok. Kıskandın mı?
Merhaba. Kıskanmak dizisi daha ilk bölümüyle ekrana adeta bir fırtına gibi indi. Daha açılış sahnesinde bile gözlerimizi ekrandan alamadık. Ve o andan itibaren her anı, her bakışı, her sözünde gizlenen bir gerilim vardı. Bu hikaye yıllar önce yazılmış ve uzun süre raflarda sessizce beklemiş bir romandan doğdu. Nahit Sırrı Örik'in kaleminden çıkan Kıskanmak romanı. Yazar, hayattayken hak ettiği ilgiyi göremedi. Ama şimdi, yıllar sonra, romanının yeniden doğuşuna tanık oluyoruz. Ve bu kez, bu hikaye kalbimizi paramparça etmeye hazır. Merkezde Seniha Paşazade var. Çocukluğundan itibaren çirkin damgası vurulan, kendi annesi Mediha Hanım tarafından bile sevilmemiş, yok sayılmış. Sevgiye, ilgiye, değere aç büyüyen bir çocuk. Zamanla genç bir kadın ve şimdi orta yaşlarına yaklaşmış, soğuk bakışlı, içine kapanmış biri, ailesi. Tüm imkanlarını abisi Halit'e harcadı. Seniha'ya kalan sadece gölgelerdi. O gölgelerin içinde büyüyen kıskançlık, kalbinin her köşesine sinsice yayıldı. Önce sadece Halit'i kıskandı, sonra Halit'in her şeyini ve en sonunda herkesin mutluluğu onun için bir hedefe dönüştü. Halit Paşazade. Ailenin gözbebeği, yakışıklı, zeki, başarılı bir avukat. Toplum içinde saygı duyulan, herkesin sevdiği biri. Genç ve büyüleyici güzellikteki Mükerrem'le evlilik hazırlıkları yapıyor. Hayatı kusursuz gibi görünüyor. Ama bilmediği bir şey var. Seniha, onun bu mükemmel dünyasını parça parça yıkmaya hazırlanıyor. Seniha, zeki, hırslı ve manipülatif. Uzun yıllardır bastırdığı kıskançlık şimdi bir intikam planına dönüşüyor. Mükerrem'in büyüleyici gülüşü bile onu durduramayacak gibi. Çünkü Seniha artık sadece Halit'in mutluluğunu yok etmek değil, onu tamamen çökertmek istiyor. Ve sonra sahneye bir başka isim giriyor. Nüset, genç, tutkulu, gizemli. Mükerrem'le gizli bir yakınlık içinde. Seniha bu yasak ilişkiyi öğrendiğinde, yılların öfkesini, yılların ihmal edilmişliğini bir bıçak gibi ortaya çıkarıyor. Halit'in içindeki kıskançlık alevleniyor. Aile içi çatışmalar büyüyor. Mediha ise perde arkasında kendi çıkarlarını korumak için sinsi planlar kuruyor. Evdeki her duvar, her bakış, her sessizlik artık bir savaş alanı gibi. Ve dizi tam da bu yüzden İzleyiciyi sadece hikayeye değil, duyguların kendisine kilitliyor. Kıskançlık, ihanet, intikam ve gizli tutkuların karıştığı bu atmosfer bir an bile rahat nefes aldırmıyor. Ama sadece hikaye değil. Bu dizinin büyüsünü derinleştiren bir başka şey daha var. Gerçek hayattaki aşk hikayeleri. Beril Pozam ve Ersin Arıcı. Yalı Çapkını setinde başlayan dostlukları aşka dönüştü. Şimdi evliler. Sosyal medyada paylaştıkları romantik kareler bu aşkın ekran dışındaki yüzü. Hande Doğan Demir, Emre ile ilişkisine ikinci bir şans verdi. Her şey gayet güzel gidiyor, çok mutluyuz derken gözlerindeki ışık her şeyi anlatıyor. Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka evlilik hazırlığında. Selahattin Paşalı, Lara Paşalı ile huzurlu bir aile kurdu ve minik kızları Leyla ile hayatları aydınlandı. Mehmet Günsür yıllardır Katerina Monjo ile evli. Onun çektiği bir film setinde tanışmış ve 30 dakikada aşık olmuş. Gerçek aşklar dizinin hayali tutkularına ayna gibi yansıyor. Bazı oyuncularsa sessiz, gölgede. Dilara Aksüyek, Zeynep Yüce, İpek Tuzcuoğlu. Kimi aşkı sakince bekliyor, kimi kayıpların acısını hala kalbinde taşıyor. Özgün Amal, eşini kalp krizinde kaybetmiş. Şimdi iki çocuğuyla sakin bir yaşam sürüyor. Hayatın inişleri çıkışları kamera dışında da devam ediyor. Tüm bu hikayeler birleşince Kıskanmak dizisi sadece bir dizi olmaktan çıkıyor. Seyircinin kalbine işleyen, gerçek ile kurgu arasındaki çizgiyi bulanıklaştıran bir duygu fırtınasına dönüşüyor. Ve şimdi sırların ortaya çıkmasıyla birlikte her şey daha da karışacak. Seniha ve Nüset'in ilişkisi derinleşecek. Halit'in kıskançlığı kontrolden çıkacak. Medha'nın oyunları dengeleri sarsacak. Ve yeni karakterlerin gelişiyle entrika ve gizem yepyeni bir boyut kazanacak. Sizce bu hikaye nasıl bitecek? Seniha gerçekten kazanan olacak mı? Yoksa kendi yarattığı kıskançlığın içinde mi kaybolacak? Yorumlara düşüncelerinizi bırakın. Favori karakterinizi seçin. Ve bakalım sizin gibi düşünen başka kimler var? Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor. Merhaba. Kıskanmak dizisi daha ilk bölümüyle ekrana adeta bir fırtına gibi indi. Daha açılış sahnesinde bile gözlerimizi ekrandan alamadık. Ve o andan itibaren her anı, her bakışı, her sözünde gizlenen bir gerilim vardı. Bu hikaye yıllar önce yazılmış ve uzun süre raflarda sessizce beklemiş bir romandan doğdu. Nahit Sırrı Örik'in kaleminden çıkan Kıskanmak romanı.
Yazar, hayattayken hak ettiği ilgiyi göremedi. Ama şimdi, yıllar sonra, romanının yeniden doğuşuna tanık oluyoruz. Ve bu kez, bu hikaye kalbimizi paramparça etmeye hazır. Merkezde Seniha Paşazade var. Çocukluğundan itibaren çirkin damgası vurulan, kendi annesi Mediha Hanım tarafından bile sevilmemiş, yok sayılmış. Sevgiye, ilgiye, değere aç büyüyen bir çocuk. Zamanla genç bir kadın ve şimdi orta yaşlarına yaklaşmış, soğuk bakışlı, içine kapanmış biri, ailesi. Tüm imkanlarını abisi Halit'e harcadı. Seniha'ya kalan sadece gölgelerdi. O gölgelerin içinde büyüyen kıskançlık, kalbinin her köşesine sinsice yayıldı. Önce sadece Halit'i kıskandı, sonra Halit'in her şeyini ve en sonunda herkesin mutluluğu onun için bir hedefe dönüştü. Halit Paşazade. Ailenin gözbebeği, yakışıklı, zeki, başarılı bir avukat. Toplum içinde saygı duyulan, herkesin sevdiği biri. Genç ve büyüleyici güzellikteki Mükerrem'le evlilik hazırlıkları yapıyor. Hayatı kusursuz gibi görünüyor. Ama bilmediği bir şey var. Seniha, onun bu mükemmel dünyasını parça parça yıkmaya hazırlanıyor. Seniha, zeki, hırslı ve manipülatif. Uzun yıllardır bastırdığı kıskançlık şimdi bir intikam planına dönüşüyor. Mükerrem'in büyüleyici gülüşü bile onu durduramayacak gibi. Çünkü Seniha artık sadece Halit'in mutluluğunu yok etmek değil, onu tamamen çökertmek istiyor. Ve sonra sahneye bir başka isim giriyor. Nüset, genç, tutkulu, gizemli. Mükerrem'le gizli bir yakınlık içinde. Seniha bu yasak ilişkiyi öğrendiğinde, yılların öfkesini, yılların ihmal edilmişliğini bir bıçak gibi ortaya çıkarıyor. Halit'in içindeki kıskançlık alevleniyor. Aile içi çatışmalar büyüyor. Mediha ise perde arkasında kendi çıkarlarını korumak için sinsi planlar kuruyor. Evdeki her duvar, her bakış, her sessizlik artık bir savaş alanı gibi. Ve dizi tam da bu yüzden İzleyiciyi sadece hikayeye değil, duyguların kendisine kilitliyor. Kıskançlık, ihanet, intikam ve gizli tutkuların karıştığı bu atmosfer bir an bile rahat nefes aldırmıyor. Ama sadece hikaye değil. Bu dizinin büyüsünü derinleştiren bir başka şey daha var. Gerçek hayattaki aşk hikayeleri. Beril Pozam ve Ersin Arıcı. Yalı Çapkını setinde başlayan dostlukları aşka dönüştü. Şimdi evliler. Sosyal medyada paylaştıkları romantik kareler bu aşkın ekran dışındaki yüzü. Hande Doğan Demir, Emre ile ilişkisine ikinci bir şans verdi.
Her şey gayet güzel gidiyor, çok mutluyuz derken gözlerindeki ışık her şeyi anlatıyor. Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka evlilik hazırlığında. Selahattin Paşalı, Lara Paşalı'yla huzurlu bir aile kurdu ve minik kızları Leyla ile hayatları aydınlandı. Mehmet Günsür yıllardır Katerina Monjo ile evli. Onun çektiği bir film setinde tanışmış ve 30 dakikada aşık olmuş. Gerçek aşklar dizinin hayali tutkularına ayna gibi yansıyor. Bazı oyuncularsa sessiz, gölgede. Dilara Aksüyek, Zeynep Yüce, İpek Tuzcuoğlu. Kimi aşkı sakince bekliyor, kimi kayıpların acısını hala kalbinde taşıyor. Özgün Amal, eşini kalp krizinde kaybetmiş. Şimdi iki çocuğuyla sakin bir yaşam sürüyor. Hayatın inişleri çıkışları kamera dışında da devam ediyor. Tüm bu hikayeler birleşince Kıskanmak dizisi sadece bir dizi olmaktan çıkıyor. Seyircinin kalbine işleyen, gerçek ile kurgu arasındaki çizgiyi bulanıklaştıran bir duygu fırtınasına dönüşüyor. Ve şimdi sırların ortaya çıkmasıyla birlikte her şey daha da karışacak. Seniha ve Nüset'in ilişkisi derinleşecek. Halit'in kıskançlığı kontrolden çıkacak. Medha'nın oyunları dengeleri sarsacak. Ve yeni karakterlerin gelişiyle entrika ve gizem yepyeni bir boyut kazanacak. Sizce bu hikaye nasıl bitecek? Seniha, gerçekten kazanan olacak mı? Yoksa kendi yarattığı kıskançlığın içinde mi kaybolacak? Yorumlara düşüncelerinizi bırakın. Favori karakterinizi seçin. Ve bakalım sizin gibi düşünen başka kimler var? Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor. Merhaba. Kıskanmak dizisi daha ilk bölümüyle ekrana adeta bir fırtına gibi indi. Daha açılış sahnesinde bile gözlerimizi ekrandan alamadık. Ve o andan itibaren her anı, her bakışı, her sözünde gizlenen bir gerilim vardı. Bu hikaye yıllar önce yazılmış ve uzun süre raflarda sessizce beklemiş bir romandan doğdu. Nahit Sırrı Örik'in kaleminden çıkan Kıskanmak romanı. Yazar, hayattayken hak ettiği ilgiyi göremedi. Ama şimdi, yıllar sonra, romanının yeniden doğuşuna tanık oluyoruz. Ve bu kez, bu hikaye kalbimizi paramparça etmeye hazır. Merkezde Seniha Paşazade var. Çocukluğundan itibaren çirkin damgası vurulan, kendi annesi Mediha Hanım tarafından bile